Sultanahmet Meydanı'ndaki o yeşil, garip sütunu hepiniz görmüşsünüzdür. Peki, onun aslında şehri koruyan kadim bir mühür olduğunu biliyor muydunuz? Rivayete göre Bizans döneminde İstanbul, zehirli yılanların ve akreplerin istilası altındaydı. İmparator bu kabusu bitirmek için Apollon Tapınağı'ndan bu tılsımlı sütunu getirtti. Üç başlı yılan birbirine kenetlendiğinde şehir görünmez bir kalkanla korunuyordu. Hiçbir zehirli yaratık surlardan içeri giremiyordu. Bir rivayete göre gücünü kanıtlamak isteyen bir yeniçeri kılıcını çekti ve yılanlardan birinin çenesini kopardı. O metalik çınlama duyulduğunda İstanbul'un koruyucu zırhı delinmişti. Ve söylenen o ki o gece yılanlar şehre geri döndü.